Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu iletişimin pahalı olduğu bu çağda gerçekten sizlere ilaç gibi gelecek bir uygulama paylaşacağım. Bu uygulama sayesinde sizler ücretsiz arayabilirsiniz. Aramalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ve bu uygulamayla normal telefonunuzla aradığınız numaraları tabii ki telefonunuzla kaydolduktan sonra arayabilirsiniz. Elbette bu ücretsiz uygulamayı kullanabilmek için bazı ufak tefek bedelleri var arkadaşlar. Bu bedeller nedir? Elbette ki dostlar, reklam ara sıra izlemeniz gerekiyor kredi kazanabilmeniz için. Örneğin şu an ekranda görüyorsunuz on yedi nokta seksen T L kredim kalmış. Ee, normal bu kredileri reklam, uygulama veya oyun veya buna benzer içerikleri izleyerek veya oynayarak kupon toplayabiliyorsunuz. Yani kredi toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Birazdan onu da göstereceğim. Tabi bunu bu uygulamayı indirebilmeniz için size link paylaşacağım. Bu link üzerinden kayıt olmanız lazım ki kayıt olduktan sonra siz de e, uygulamadan kupon kazanabileceksiniz. Yani kredi kazanabileceksiniz. Ben de sizler uygulamaya üye olduktan sonra kredi kazanabileceğim ve aynı zamanda üye olduktan sonra sizler de arkadaşlarınızı, dostlarınızı kendi linkinizle davet ettiğiniz zaman onlar da üye olduğu için hem size kazandıracaklar hem kendileri kazanacak. Uygulama popüler bir uygulama arkadaşlar. Ben de tesadüfen keşfettim. Ve keşfederken sizleri dostlarımla paylaşmak istedim. Gerçekten arama yapılıyor mu? Evet, bizzat test ettim. Test etmemiş olsaydım şu an sizinle paylaşmazdım. Bu e, yaklaşık bir hafta içerisinde neredeyse elli T L bir kredi kullandım. Şu an e, iki yani yirmi dört saat içerisinde de hiçbir işlem yapmadığım halde on yedi nokta sekiz T L e, kredim birikti. Bunun da sebebi arkadaşlar davet falan henüz yapmış değilim. Şu an bu videodan sonra davet yapacağım. Tabi fırsat bulursam bu yapmış olduğum kazanımları elbette ki yine sizinle paylaşacağım. Ama şu an için bu videoyu paylaşırken arkadaşlar on yedi nokta sekiz T L'lik bir kredim var. Bu da arkadaşlar e, uygulama içinde yapmış olduğum aktivasyonlar kaynaklı arkadaşlar. Hesap bakiyemi görüyorsunuz. Örneğin arkadaşlar şimdi e, sizlere nasıl kredi kazanıldığını göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar şimdi reklam olayına geleceksek ücretsiz kupon e, kredi kazanın diyor. Farklı kredi kazanma seçenekleri var arkadaşlar. Şimdi buradan tıkladığımız zaman örnek olarak her video başına bize e, reklam videosu olacak büyük ihtimalle bu. sıfır nokta üç kredi. Şu an on yedi nokta seksen kredimi görüyorsunuz. Göstermek istiyorum sizleri dostlarıma. Bakalım nasıl bir kredi kazanacağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar maalesef videomuz durdu. Videomuzun durma sebebi şuydu. Çünkü reklam izlettirmeye çalışıyor bana. Uygulama yani oyun veya herhangi bir tanıtım izlettirmeye çalışıyor bana ve haliyle e, video çekme seçeneği iptal oluyor. Şu an ekranı kaydettiğim için. Ama bu süre zarfında az önce on yedi nokta seksen kuruştu ve on sekiz nokta on kuruş kredi kazanmış oldum. Sadece bir adet e, karşıma çıkarttığı bir adet reklamdan kaynaklı. Bunlar e, reklamların bolluğuna göre arkadaşlar bu e, reklamları ister görsel olarak ister video olarak izleyebiliyorsunuz. Tabii ki oyun e, oynadığınız zaman veyahut da oyun kurduğunuz zaman veyahut da uygulama kurduğunuz zaman daha fazla kazanıyorsunuz. Yani e, kazın kazanma seçenekleri çoktur burada. E, özellikle telefona, yani telefon aramalarına e, boş yere ücret ödemek istemeyen insanlar için gerçekten güzel ve makul bir kazanç sağlayacak size. Çünkü zamanınız varsa arkadaşlar günde en kötü ihtimalle on T L'nin üstünde bir kazanç sağlayabilirsiniz. Tabi zaman ayırırsanız belki yirmi belki otuz T L. Zamana yok derseniz dahi en kötü ihtimalle beş on dakikanızı ayırırsanız yine on yirmi T L kazanma ihtimaliniz var. Tabi bunu arttırdığınız zaman arkadaşlar yüz T L'yi de bulabilirsiniz. Bu sizin performansınıza bağlı. Yani uygulama gerçekten kazandırıyor ve kazandırdığı zaman da sizler bu kredinizle e, site içi yani uygulama içi telefon numarası satın alabilir misiniz, alamaz mısınız onu bilmiyorum. Ama uygulama içi arkadaşlar şu şekilde göstereceksem arama yapabiliyorsunuz. Gerçekten bu aramayı bizzat yaptım, denedim, konuştum. Ee, bir ara yirmi beş T L kredimi harcadım. Bir ara on, e, on sekiz T L'ydi galiba kredimi harcadım. Ve şu an hiçbir işlem yapmadığım halde, çünkü fırsat bulamıyorum arkadaşlar. Uygulama içi reklam izleme veyahut da e, aynı zamanda program indirmeye. Çünkü size ara sıra oyun tarzı programlar da e, indirin. Bu kadar kredi kazanacaksın diyor. Ayrıca arkadaşlar indirdikten sonra silerseniz yine krediniz sizde kalıyor. Yani illa uygulamanın telefonunuza yüklü olması gerekmiyor. Uygulamanın böyle bir durumu da var. Yeter ki indirin. İndirdikten sonra silin. Kazanmış olduğunuz krediler tabii ki sizde kalıyor. Ayrıca arkadaşlar şöyle bakalım uygulama içi indirim hangi, nerede kalıyordu onu bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabii videomuz susacaktır büyük ihtimalle. Teklif olayı var. Davet edilen arkadaşlarınız var. Ee, büyük ihtimalle arkadaşlar yine video kapanacaktır. Benim çekindiğim nokta bu. Videonun kapanmasını istemiyorum ama maalesef arkadaşlar video kapanacaktır. O yüzden dolayı arkadaşlar bekliyoruz şu an sürenin dolmasını. Burada bir teklif tanımlayın diyor. Seçenekler sunuyor size arkadaşlar.
Bizi bekletecek bu. Tabi bu esnada arkadaşlar özellikle uygulama, oyun veya sesli sohbetler olabilir. Fark etmez, farklı farklı uygulamalar sizlere indirttiriyor. Bu indirme olayları arkadaşlar size daha fazla kazandırıyor. Ayrıca maalesef dostlar yeniden kapandı video. Bu video parçalarını tek tek birleştirmek zorunda kalacağım. Çünkü uygulama indirmeye, reklam izlemeye, e, video izlemeye giriş yaptığı zaman ekran kaydedicim stop ediyor. Ve bundan dolayı sizlere gösteremiyorum arkadaşlar, affınıza sığınarak. Ama dediğim gibi arkadaşlar uygulamaya verdiğim linkle kayıt olduktan sonra o link ile indireceğiniz uygulamaya telefon numaranıza kaydolup ve kaydolduktan sonra hesabınız açılacaktır. E-postanızda telefon numaranızdan mutlaka telefon numaranıza kaydolmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü uygulama sizin gerçek bir kişi olma, olduğunuzu istiyor. Yani bilmek istiyor. Çünkü uygulama ayrıca arkadaşlar denemiş değilim. Wi-Fi dışında G P S üzerinden, yani telefonunuzun şebekesi üzerinden e, arama yapabildiğini iddia ediyor. Bunu denemiş değilim. Yani uygulamayı indirdikten sonra telefon numaranıza kaydolduktan sonra ve kredi kazandıktan sonra var olan kredilerinizle telefonunuzun şebekesi çekmesi yeterli. Wi-Fi ağı olmadan da uygulama ile arama yapabildiğinizi iddia ediyor. Henüz bunu test etmiş değilim ama böyle bir özelliğin olduğunu iddia ediyor. Ve şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Telefon numaranızla kayıt olduktan sonra örnek olarak ikinci bir telefonunuz var. Uygulamayı kurduğunuz zaman o ikinci telefonun şu an burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu telefonda sim kart yok. Ekranda görüyorsunuz. Bu telefon e, e-mail kapalı, sim kart yok. Ama bu telefon üzerinden e, kayıtlı numaramla arayabiliyorum arkadaşlar. Böyle bir özelliği de var uygulamanın. Gerçekten uygulamanın e, seçenekleri çok geniş. Yelpazesi çok geniş. Biraz İngilizce dil olayı biraz sıkıntı yaratıyor. Ama e, bir iki defa kullandıktan sonra bu problemi yaşamayacaksınız arkadaşlar. E, ayrıca örnek olarak o, bu da yine kapanacak büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi e, bir kediniz var. Kedi besleyebiliyorsunuz. Buradan da yine arkadaşlar belirli süreliklerle kuponlar kazanabiliyorsunuz. Yani hem oyun oynarken e, hem video izlerken hem reklam izlerken her türlü kazanıyorsunuz arkadaşlar. İster program indirin, yani uygulama indirin, oyun indirin, ister oyun oynayın, ister e, tabii ki arkadaşlarınızla paylaşın. Bunların tamamından kazanıyorsunuz. Uygulamanın tek sıkıntısı İngilizce dil olması ve ayrıca numara, e, şu uluslararası numara satın alma olayı biraz bana göre ücret e, normal gibi görünse de biraz pahalı. Keşke biraz daha makul bir fiyata getirseydi. Yani eğer numara satın almak istemiyorsanız gayet kendi numaranızda kazanmış olduğunuz krediler doğrultusunda rahatlıkla işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamanın en güzel yönü e, gerçekten İster internet üzerinden kullanılmayan telefonunuzla iki, yine aynı hattınızı kullanın. Yani şu an diğer e, numaram ulaşılsın veya ulaşılmasın fark etmez. Bunu e, kayıt etmiş olduğum numaram internet üzerinden arayabiliyorum. Aranabiliyor muyum? Onu test etmiş değilim arkadaşlar. Ama arayabiliyorum, konuşabiliyorum ve aynı zamanda şebeke olması durumunda bu uygulamayla telefonunuzu internete bağlanmadan da arama yapabildiğinizi iddia ediyor. Bunu da test etmiş değilim. İlerleyen zamanlarda sizlerden gelen talepler doğrultusunda bunu da test edeceğim. Evet dostlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Umarım yararlı faydalı video yapmışımdır. Sizlerden e, gelen sorular, talepler doğrultusunda fırsat buldukça dönmeye çalışacağım. Lütfen bu videolar emek harcanarak hazırlanıyor. Gerçekten emeğimizin karşılığı olarak abone olmanız, bildirim butonunuzu açmanız, tabii ki takipte kalmanız, fikir ve görüşünüzü yazmanız, fikir ve görüşünüz yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakırsanız bizim için çok değerli, videolarımız çöplükte yok olmuyor. Aynı zamanda arkadaşlar sosyal ağlarınızda, WhatsApp gibi gruplarınızda paylaşırsanız mutlu oluruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Linki paylaşacağım. Videonun açıklamasından oradan link üzerinden kayıt olabilirsiniz. Ve tabii ki sizler de bu uygulamadan faydalanabilirsiniz. Sevgiyle kalın, mutlu kalın kıymetli dostlarım.